Herkese merhabalar. Ben Murat Bil, bakım danışmanı ve yağlama eğitmeniyim. Bugün size çok güzel bir eğitimden bahsedeceğim. Hidrolik devre şemaları eğitimi. Bu eğitimde hidrolik devre şeması kuracağız. Burada, Metaverse'te, bizim fabrikamızda. Devre şemalarını böyle sınırlı da kullanmayacağız. Bir sürü var. Bir sürü çeşit devre şemamız var. Bu devre şemalarını burada şekillendireceğiz. Nasıl mı? Tutacağız valfimizi. Tıpkı bu şekilde devreye yerleştireceğiz. Bitti mi? Bitmedi. Kalemimizi alacağız. Basınç hattını kırmızı çizmek istiyorum. Gördüğünüz gibi çizeceğiz. Dönüş hattında mavi çizmek istiyorum. Bu şekilde çizeceğiz. Bu şekilde öğreneceğiz. Burada Metaverse'te Meta LTC ile öğreneceğiz. Eğitime katılmak için gerekli linkleri açıklamaya bırakıyorum. Mutlaka katılın. Hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.